Bornoz setlerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Marine Bornoz seti. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, 6 parçadan oluşmakta ve bay ve bayan olmak üzere. Erkekler için koyu rengi hemen yakından gösterelim. Koyu rengi bulunmakta. Yine çapa motifinin yer aldığı, nakışlandığı harika ürünler olmuş. Bir adet yüz havlumuz var. 80'e 150 santim ebatlarında. Hemen yakından gösterelim. Çapa nakış detayı ve kenarında kırmızı gri şeridin yer aldığı gerçekten güzel bir ürün olmuş yine. Evet, bayanlar için de açık rengi var. Bayanlardan da el ve yüz havlusunu göstermek istiyorum. 50'ye 90 santim ebatlarında. Yine çapa motifinin yer aldığı, nakışlandığı harika, güzel, gösterişli ürünler. Gerçekten çok hoş, şık düşünülmüş. Evet, ürünlerimizi beğendiyseniz eğer her zamanki gibi Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.